Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bağış kampanyalarının engelleneceğinin sinyalini daha önce vermişti. İki yaşına kadar Zolgensma tedavisine ulaşılamazsa çocukların öleceği iddiaları gerçek değil demişti. Aileler Bakan Koca'nın bu açıklamasının üzerine Sağlık Bakanlığı önüne gidip çocuklarımız neden ölüyor diye sormuştu. Valiliklerin bağış toplamak için kendilerine izin vermediklerini söylemişti. Meclisten geçen yeni yasayla bağış kampanyaları da engellendi. Bu kez Milli Piyango çekilişinden Varlık Fonu'na devredilen yetmiş beş milyon liranın S M A hastalarına kullanılması için yeni bir kampanya başlatıldı. Kampanyaya siyasetçilerden sanatçılara birçok farklı kesimden destek geldi. Ancak o kampanyada hükümet tarafından hedef alındı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün akşam saatlerinde sosyal medya hesabından bir açıklama yayımladı. Devreden yılbaşı ikramiyesi olan yetmiş beş milyon liranın Varlık Fonu'na değil, S M A'lı çocukların tedavisi için kullanılsın kampanyasına destek verenleri hedef aldı. Sahte kahramanlıklar sergiliyorlar dedi. Kampanyayı kirli kampanya ve ilaç şirketlerinin organizasyonu olarak nitelendirdi. İlaç şirketlerinin baskısıyla çocuklarımızın kobay olarak kullanılmasına izin vermeyeceğiz dedi. Oysa sözü edilen ilaç olan Zolgensma yurt dışı ilaç listelerinde ekli. Avrupa Medikal Ajansı ile Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç Dairesi tarafından onaylandı. Bakan açıklamasının devamında ülkemizde tedavi almayan bir tane bile S M A hastamız bulunmamaktadır dedi. Türkiye'de S M A'lı çocuklara şu an sadece Spinraza tedavisi uygulanıyor. Spinraza tedavisi S M A ailelerinin yıllardır süren mücadelesi sonunda Türkiye'de uygulanmaya başlandı. Amerika Nöroloji Akademisi'ne göre Spinraza ilacı yüzde altmış bir oranında etkililik sağlıyor. Üstelik Spinraza ilacına ulaşabilmek de kolay değil. Çocukların ilaçtan faydalanabilmesi için belli kriterleri karşılaması zorunlu. İlacı aldıktan sonra fiziksel gelişim göstermeyen çocuklar bir sonraki dozdan mahrum bırakılabiliyor. Türkiye'de sayıları üç bini geçen S M A hastası çocuk ve ailelerinin geriye kalan tek umuduysa yüzde doksan beş oranında etkili olan Zolgensma gen tedavisi.